Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim evin favori kurabiyesi tarçınlı kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. Malzeme listesini videonun altına bırakıyorum. Yapım aşamasına geçecek olursak karıştırma kabımızın içine oda ısısındaki tereyağını, sıvı yağını, yumurta ve pudra şekerini ilave edip şöyle homojen bir kıvam alıncaya dek karıştıralım. Üzerine ununu yavaş yavaş ilave edip vanilya ve kabartma tozunu da ekleyelim. Ardından ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Ben burada yaklaşık 5,5 su bardağı kadar un kullandım. Unu kontrollü bir şekilde ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, şöyle dağılmayan güzel bir hamur elde ettim ve artık şekillendirme aşamasına da geçebiliriz. Hazırlamış olduğumuz hamurdan fındıktan biraz büyük bezeler kopartıp elimizle yuvarlayalım. Verdiğim ölçülerle tamı tamına 2 büyük tepsi kurabiye çıkıyor. Ölçüleri yarıya indirip bir tepsi şeklinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli, pratik bir kurabiye oluyor. Diğer kurabiye tariflerime de bakmak isterseniz kanalımdan, sayfamdan bakabilirsiniz. Yeni tariflerim için de abone olup bildirim sesini açarsanız anında haberdar olursunuz. Kurabiyelerim gördüğünüz gibi hazır. Artık fırına gidebilir. 170 derecelik fırında pembeleşinceye dek fırınlıyoruz. Diğer taraftan kurabiyelerimiz pişerken biz bir kabın içine pudra şekeri ve tarçını ilave edip iyice karıştırıyoruz. Bu şekilde kurabiyelerimizi bulayacağımız harç da hazır hale gelmiş oluyor arkadaşlar. Kurabiyelerimiz gördüğünüz gibi çok kızarmıyor. Tam kararında hafiften pembeleşince fırından alıyoruz ve artık hazırlamış olduğumuz tarçınlı pudra şekerli karışımı üzerine serpeleyebiliyoruz. Burada ben bir tepsisine şöyle üzerine serptim. Diğerini de arkadaşlar iyice buladım. İki şekilde de yapabilirsiniz. Muhteşem bir lezzet oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi sunumu da hazır hale getirdim. Böylelikle bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerimde, diğer videolarımda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.
Hem sana da.